Türk Eğitim Sen'in güzide destekçileri, değerli eğitim çalışan arkadaşlarımız, hepiniz eylemimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün Siyah kokart takarak başlattığımız, arkasından bir saat ilk derslerde derslere girmeme eylemimizi başlatmış bulunuyoruz.
Mustafa.
Dünden dolayı da göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Bugünse iş bırakma eylemi yaptık ve iş bırakma eylemimiz Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde, her okulunda, her semtinde gerçekleşmektedir. Eğitim çalışanlarımızın buna göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Basın açıklamamızın ana teması eğitimde şiddete hayır, şiddet yasasının çıkarılmasıyla ilgilidir arkadaşlar. Kamuoyunu ve eğitim camiamızı büyük yasa boğan şiddet olaylarına bir yenisi daha eklendi. İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde okul müdürü olarak görev yapan İbrahim Oktukan bir öğrenci tarafından menfur bir saldırıyla silahla vurularak canice öldürüldü. Öncelikle kıymetli meslektaşımıza Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve eğitim camiamıza başsağlığı diliyoruz. Okullarımızda öğretmene şiddet, mobbing, taciz, itibarsızlaştırma vakaları ciddi önlemlerin, yasal düzenlemelerin ve esaslı politikaların hayata geçirilmemesi nedeniyle maalesef had safhaya çıkmıştır. Disiplin yönetmeliğinin yetersizliği, eğitimcilerin itibarını zedeleyen ve sadece adı geçen öğretmeni şikayet hakları, öğretmenlik mesleğinin mülakat, torpilli yönetici görevlendirmeleri, rotasyon, performans, şeffaf olmayan ödül ve ceza gibi uygulamalarla rencide edilmesi, hem ekonomik ve sosyal hem de özlük haklarının gasp edilmesi, Eğitimcilerimizi tahrik eden yayın, tutum ve açıklamalar eğitim eti senin, kemiği benim şeklindeki güven ve teslimiyet anlayışının çok gerilerde kalması tüm bu şiddet olaylarına zemin hazırlamaktadır. Çoğu okulumuzda güvenlik görevlisinin bulunmaması, güvenliğin sadece nöbetçi öğretmenler eliyle sağlanmaya çalışması, kamera sistemlerinin olmaması şiddet olaylarına zemin hazırlamaktadır. Oysa her okulumuza güvenlik görevlisi alımı yapılması ve okullarımızın tamamında kamera bulunması hayati bir zorunluluktur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda okullara bütçe tahsis etmesi, fedakarlıktan kaçmaması için çok önemlidir. Değerli arkadaşlar, öğretmenler eğitimcidir. Öğretmen polis değildir. Öğretmen güvenlik görevlisi değildir. Öğretmen sağlıkçı hiç değildir. Bunların hepsini aynı anda yapmak bizi yormakta ve germektedir. Bizler sadece evlatlarımızı, gençlerimizi Türkiye'nin geleceğine hazırlamaktır. Bizim tek görevimiz Türkiye'nin geleceğini Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi müreffeh seviyelere çıkarmak için öğrencilerimizi yetiştirmektir. Öte yandan Türk Eğitim Sen olarak eğitimde şiddetin önlenmesi, etkili ve caydırıcı tedbirlerin geliştirilmesi, eğitim çalışanlarının güvenli bir ortamda çalışmasının yasal koruma altına alınması amacıyla hem 2019 hem de 2023 yıllarında iki kez kanun teklifi hazırlayarak milletvekilleri aracılığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ilettik. Kanun tekliflerimizle özellikle eğitim çalışanlarına yönelik şiddete asla hoşgörü gösterilmeyeceği, aksine şiddet suçlarının mutlaka cezalandırılacağı düşüncesinin yerleştirilmesi ve kamu sağlığını bozduğu için de ayrıca cezalandırılacağı düşüncesinin oluşturulmasının hükme bağlanmasını istedik. Özel eğitim kurumlarında çalışan eğitim çalışanların da görevleri sırasında veya görevleri dolayısıyla kendilerine karşı işlenen suçlar bakımından kamu görevlisi sayılmasını, cezanın artırılmasını ve şiddete bağlı kalmaksızın fail hakkında kamu davası açılmasını talep ettik.
Bu noktada tüm siyasi partilerimiz birlik beraberlik içerisinde olarak bu teklifimize destek vermesi ve teklifimizin yasalaşması için en büyük beklentimizdir. Eğitimde şiddet yasası çıkarılmasının yanı sıra Meclis Araştırma Komisyonu kurulması, Türk Ceza Kanunu'nda eğitim çalışanlarına yönelik şiddetin ayrı bir suç tipi olarak düzenlenmesi de Türk Eğitim Sen'in öncelikli taleplerindendir. Daha fazla eğitime şiddet verilmemesine müsaade etmemeliyiz.
Öğretmene uzanan eller kırılsın.
Öğretmene uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın.
Türk Eğitim Sen'in şiddetle mücadelesi sadece kanun tekliflerinden ibaret değildir. Sendikamız 2019 yılında öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız ile birlikte 81 ilden Sayın Cumhurbaşkanımıza 81 mektup gönderdik. İçeriği tamamen eğitime şiddetle eğitimin daha başarılı olabilmesi için özel hazırladığımız rapordur. Şiddeti protesto eden iş bırakmayı da içeren sayısız eylem, basın açıklaması ve basın toplantısı yaptık. Eğitimde sıfır şiddet temasıyla alanlara indik. Anketlerimizle, araştırmalarımızla, afişlerimizle, yazılı ve görsel yayınlarımızla şiddet sorununa dikkat çektik. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi araştırma görevlisi iken 2019 tarihinde odasında öğrencisi tarafından hunharca katledilen Ceren Damar Şenel'in davasına müdahil olarak katıldık. Ayrıca öğretmenlik meslek kanununda eğitim çalışanlarına yönelik şiddetle ilgili yasal düzenlemenin yer alması için de büyük mücadele veriyoruz. Eğitimde şiddetin önlenmesi için yasal düzenlemenin yer almadığı bir öğretmen meslek kanunu hiçbir suretle kabul etmiyoruz. Üstelik bu da yetmez diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı mutlaka kamu özel ayrımı yapmadan eğitimde şiddete yönelik özel bir politika geliştirmesini istiyoruz.
Okullarımızda rehberlik birimleri daha etkin hale getirilmeli, rehber öğretmen sayısı arttırılmalıdır. Tüm bunların yanı sıra eğitim çalışanlarına yönelik geliştirilen itibar suikastları son bulmalı, statü kaybı önlenmelidir. Rehber öğretmen sayısı arttırılmalı, siyasiler, sanatçılar, sporcular gibi topluma rol model olan insanların eğitim çalışanlarıyla birlikte görüntüleri arttırılmalı, yazılı, görsel ve sosyal medya haberlerinde kullanılan dile özen gösterilmelidir. Eğitimde şiddeti önlemeye yönelik etkin kamu spotları hazırlanmalı, öğrenciler arasında çeteleşme, madde bağımlılığı gibi şiddeti de beraberinde getiren davranışlar için etkili tedbirler geliştirilmelidir. Öncelikle okullarımızda rehberlik birimlerinin daha etkin hale getirilmesi gerekirken bu noktada 100 öğrenciye bir rehber öğretmen düşmesi sağlanmalıdır. Rabia Sevilay Dorukan, Mehmet Aktaş, Ayhan Kökmen, Ceren Damar Şenel, Nizamettin Kuyucu ve son olarak da İbrahim Oktukan hayatının en verimli dönemlerinde sevdiklerinden, öğrencilerinden koparılan tüm şehit öğretmenlerimizi saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz. Şiddete maruz kalan sayısız eğitimcilerimize de minnetlerimizi iletiyor, her daim destekçi olacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Öğretmene eller kırılsın.
Değerli, bu nedenle geleceğimizin karartılmasına müsaade etmeyelim. Şiddete müsamaha göstermeyeceğiz. Türk eğitimcileri olarak şiddeti sonuna kadar mücadele edeceğiz. Vandallara teslim olmayacağız. Bu vahşet olaylarının önüne geçilmesi için gerekli tedbirler alınana kadar güvenliğin sağlandığı çalışma ortamlarına kavuşulması en büyük temennimizdir. Şuurlu nesiller yetiştirmek için eğitimcilerin olduğu kadar ailelerin de önemi çok büyüktür. Buradan bir kez daha ailelerimize sesleniyoruz. Tüm topluma çağrıda bulunuyoruz.
Öğretmenlere verdiğimiz değer, çocuklarımızın geleceğine yönelik verdiğimiz kıymettir.
Öğretmen kutsaldır, kutsal kalacak. Öğretmen kutsaldır, kutsal kalacak. Öğretmen kutsaldır, kutsal kalacak.
Bu bilinçle hareket etmek milli bir ödevimizdir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bravo.